yüz yıllık Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık etti. Sayısız öğrenci yetiştirdi. yüz sekiz yaşındaki emekli öğretmen Sabiha Özar, yaşamını sürdürdüğü İzmir Dikili'de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü töreninin onur konuğu oldu. İlçenin en genç öğretmeni de Cumhuriyet Çınarı'nın Öğretmenler Günü'nü kutlayanlar arasındaydı.
Sabiha Özar yüz sekiz yaşında. Asırlık Cumhuriyet'in hayattaki en yaşlı öğretmeni o. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında emekli oldu ama öğrencileri onu hiç unutmadı. Sabiha öğretmen yaşamını sürdürdüğü İzmir Dikili'de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama töreninin onur konuğu oldu. Burada ilçenin en genç öğretmeniyle bir araya geldi. yirmi dört yaşındaki matematik öğretmeni Rümeysa Yılmaz, Cumhuriyet Çınarı Sabiha Özar'ın Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Şimdi Sabiha öğretmenin de zamanını düşünürsek kız çocukların okuma oranı muhtemelen daha da azdır. E, o dönemde böyle bir başarıyı elde etmiş, güzel yollar e, kat etmiş, e, güzel izler paylaşmış. O yüzden güzel bir deneyim oldu, iyi bir hatıra olarak kalacak.
Öğrenciler törende şarkılar söyledi, şiirler okudu. Sabiha öğretmen de onları dikkatle izledi.
Burada o kadar mutlu oldum ki tarif edemem. Bu kadar öğretmen çocukları gördüm, hareketlerini gördüm. Çok memnun oldum tabii.
Sabiha öğretmen etrafını saran öğrencilere nasihat vermeyi de ihmal etmedi.
Tabii. Benim şeylerimde yoktu. Dikkat edin, bu cumhuriyete çok önem verin. Görevlerinizi iyi yapın ileride. Başa bütün dünyanın saygılı başkumandan.
Ben çok mutlu oldum. Ee, otuz iki yıldır e, insanları büyütmüş. Gerçekten bir anne gibi olmuş. Ben tanıştığıma çok mutlu oldum. Herkesin buradan Öğretmenler Günü'nü kutlamak isterim. Daha sonra bize e, bu bilgileri verdiği için öğretmenimize de çok teşekkür ederim.